Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın on büyükelçiyi istenmeyen adam ilan etmesi çağrısıyla başlayan kriz, A B D'nin Viyana Sözleşmesi hatırlatmalı mesajı sonrasında tatlıya bağlandı. Yaşanan bu olay üzerine bu hafta Rize'de billboardlara teşekkür afişi asıldığı görüldü. Söz konusu afişleri İsmail Saymaz ifşa etti. Saymaz'ın paylaştığı afişin üzerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında yazan tek bir cümleyle on ülkeyi dize getirdi yazısı ise dikkat çekti. Twitter hesabından yaptığı paylaşımda AK Partililer büyükelçi krizini Rize'nin sokaklarına taşımış diyen İsmail Saymaz devamında şu ifadeleri kullandı. Billboardlara imzasız şekilde Erdoğan'a övgü ve teşekkür ilanı asmışlar. Afişte tek bir cümleyle on ülkeyi dize getirdi diye yazmışlar. Eğer öyleyse ne diye imza atmıyorsunuz? Sorarlarsa biz asmadık demek için mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Osman Kavala için açıklama yapan on büyükelçiyi istenmeyen adam ilan etme çağrısının ardından büyük bir kriz yaşanmış, A B D'nin Viyana Sözleşmesi hatırlatmalı mesajı sonrasındaysa ortam sakinleşmişti. Hollanda Başbakanı Mark Rutte, on ülkenin büyükelçisinin iş insanı Osman Kavala'nın serbest bırakılması ile ilgili yaptıkları açıklama konusunda geri adım atmadıklarını söyledi. Rutte, Hollanda'nın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına dikkat çekme hakkını her zaman saklı tuttuğunu Erdoğan'a anlattım. Gelecekte de benzer uyarıları yapmaya devam edeceğiz dedi.